Arkadaşlar, bugün size B M G Drive nasıl yüklenir bunu göstereceğim arkadaşlar. Tabletten yükleyeceğiz galiba. Yok, yüklemeyeceğiz arkadaşlar. Ben size sadece göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Google'da ee, ay. Hemen arkadaşlar ben şuna gireyim. Şöyle yazın arkadaşlar. Şurada B N, B N G Driver on State yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi açılacak, biraz bekleyin galiba. Arkadaşlar, satın almak isteyenler buradan satın alabilir, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi buradan B N Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Satın almak isteyenler oradan satın alabilir arkadaşlar. Şimdi açılacak. Evet. Allah. Evet arkadaşlar, şöyle bir site çıktı. Buradan girebilirsiniz arkadaşlar galiba. Ben hiç bilmiyorum ama siz deneyin arkadaşlar. Olur bence. Satın almak istiyorsanız da şuradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.